Bugünlük son konuğumuzu da ağırlayalım Skype bağlantısıyla İstanbul Aydın Üniversitesi'nden Doçent Doktor Erdal Şen karşımızda. Erdal Bey merhaba.
Merhabalar.
Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Şimdi teşekkür ederiz, sağ olunuz. Şöyle Erdal Bey, bu olayları anlamaya çalışıyoruz. 9 günde geride kaldı. Artık 10. güne girilecek. Günlerden bu yana sürüyor. Basit bir olay değil. Gerçi olayın çıkış yönü itibarıyla kimileri bir yorum yaparak ya bu kadar da büyümesi beklenmiyordu şeklinde değerlendirmeler yapıyor. Ama amadan sonrasını sizden rica edeceğiz. Nasıl analiz ediyorsunuz? Bu patlak veren olaylar ırksal mı? Gerçekten de tam anlamıyla yaşandığı gibi sınıfsal mı, ekonomik mi? Ya da sadece Başkan Trump olduğu için ona dönük bir tepki mi? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Dünyanın dört bir tarafında şu an itibariyle gösteriler devam ediyor. Gösterilerin tanımı aslında ırkçılık karşıtı gösteriler ve ırkçılık protestosu olması, yani ırkçılığa karşı bir eylem olması tabii ki çok önemli. Diğer taraftan bilmemiz gereken aslında sizin söylediğiniz, yani değerlendirme yaparken farklı değişkenleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu değişkenler aslında altında yatan sebepler olarak özetlenebilir. Yani hangi nedenler bu gösterilerin ve bu isyanların, bu protesto gösterilerinin altında yatıyor. Olumlu tarafından bakacak olursak insanların demokratik hakları ve tepkilerini, kendi seslerini duyurma hakları olarak düşündüğümüzde tabii ki bu yönetişim açısından, katılım açısından, insanların görüşlerini paylaşmaları açısından olumlu. Diğer taraftan aslında son dönem özellikle önümüzde sürekli çalıştığımız ve sürekli konuşulan Covid-19 kriziyle ilgili düşünecek olursak da aslında bir değişken olarak ekonomik eşitsizlikler, evet, bunun altında yatan sebep olabilir ve Covid-19'la beraber ekonomik eşitsizliklerin, ekonomik sorunların büyüyor olması da bunu güçlendiren bir neden. Eğitim sistemiyle ilgili sorunlar çok çok önemli çünkü kültür dediğimiz şey eş anlamlısı ekin belli bir zamanda ortaya çıkıyor. Yani siz kültürel bir şey yaratmaya veya ortaya çıkarmaya çalıştığınız zaman bu ırkçılığa karşı olmak olabilir, bu vicdanlı olmak olabilir, bu dürüst olmak olabilir, bu adil olmak olabilir. Bunu oluşturmak için yıllar süren eğitim ve kuşakların birbirine devrettiği kültürden söz etmemiz gerekiyor. Diğer taraftan tabii ki hukukla ilgili sorunlar, çevre sorunları, göç sorunları, Amerika'nın kendi içindeki değişkenler, bunların her biri ayrı ayrı değerlendirilmesi gereken değişkenler. Ama burada önemli nokta şu, nefes alamıyorum sloganı aslında evet George Floyd'un söylediği sözlerdi ve o videoyu izlerken gerçekten ne olduğunu anlayamadık. Ben ilk sosyal medyada gördüğümde gerçekten gözlerime inanamadım. Çünkü Polisin yanlış uygulamaları dünyanın her yerinde olabilir, hatalar olabilir. Bunlardan dolayı insanlar yaralanabilir. Hatta yanlışlıkla ve işte eşkal benzeşmesinden başka bir sebepten herhangi bir teknik tarafta herhangi bir sebepten dolayı sorunlar olabilir. Hatta can kayıpları olabilir, maalesef olabiliyor. Ama burada başka bir şey var. Yani burada bahsedilen şey, burada gördüğümüz video insanlık dışı, vahşet, gerçekten bırakın bir polis memurunu, herhangi bir psikopatın bile yapmakta zorlanacağı bir davranış bu aslında. Bu nokta çok önemli çünkü kültür dediğimiz veya o altyapısı dediğimiz şey aslında bu. Ve diğer taraftan birazdan değiniriz işin Covid-19 tarafı, yani ikinci dalganın olma ihtimali dahilinde olması ve bunun yüksek ihtimal olması durumunda insanların sokaklarda eylemde olması ve protesto yaparken tabii ki on binlerce, yüz binlerce insanın farklı dünyanın dört bir tarafında bir arada oluyor olması da bu bulaş riskini çok arttıracak. Bunu ayrıca konuşalım ama Francis Bacon'ın bir sözü var. O sözle aslında başlayabiliriz bu ekonomik eşitsizliklere. En büyük isyanları aç kalan karınlar doğurur diyor. Yani ekonomik altyapısı ve ekonomik nedenlerini mutlaka göz önünde bulundurmamız gerek. Benim çok değerli hocam, doktora babam aynı zamanda Profesör Doktor Cevat Gerni iktisat alanındadır ve benim öğrendiğim ve gördüğüm şudur: musluğun başında kim duruyor? Ekonomi hangi dengelerle oluşuyor? Finansal sistem ne şekilde oluşuyor? Bu işlerden karlı çıkanlar kim oluyor? Veya herhangi bir sistemi, herhangi bir yapıyı, herhangi bir kurumu değerlendirirken ekonomik değişkenler üzerinden değerlendirmek gerekiyor. 40 milyonun üzerinde insanın işsizlik başvurusunda bulunduğunu düşünecek olursak Amerika'da, bunların bakmakla yükümlü olduğu birer kişi olsa bir Türkiye kadar işsiz var veya bir Türkiye kadar işsizlik maaşı alan insanlar var diyebiliriz Amerika'da nüfus olarak baktığımızda, insan sayısı olarak baktığımızda. Ve bu insanların evet bugün aldıkları işsizlik maaşları, bugün aldıkları ödenekler 6 ay 7 ay sonra bittiğinde, o ödenekler olmadığında nasıl gelişecek, nasıl değişecek? Ama biraz önce sizin haberinizde de söylenen Amerika'nın dünyayı yönettiğini iddia ederken veya dünyayı yorumlarken ki bakış açısı beni gerçekten bir bilim insanı olarak rahatsız ediyor. Çünkü Amerika demokrasinin beşiği, Amerika özgürlükler ülkesi, Amerika Amerikan rüyasına sahip çok güzel Hollywood'uyla, Elon Musk'ıyla, SpaceX'iyle, dijital firmalarıyla, teknolojisiyle, birçok artısıyla öne çıkıyor ve güçlü olduğunu iddia ediyor. Tamam, güçlü, iyi, güzel ama biz Irak'taki görüntüleri de unutmadık. Biz Filistin'de yaşananları da görüyoruz. Biz Suriye'de olup bitenleri de. Yani bizim özellikle bizim coğrafyamızda, özellikle de Amerika'nın yapmış olduğu bütün politik ve küresel hamlelerde aslında insanların öldüğünü, insanların mağdur olduğunu, kadınların tecavüze uğradığını, çocukların perişan olduğunu zaten görebiliyoruz. Yani bu sadece bizim taraflı olarak yaptığımız bir yorum değil. Biz derken Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum, biz derken Amerika dışındaki ülkelerde yaşayan objektif bilim insanları veya vatandaşlardan bahsediyorum. Şimdi bu noktada en basit örnek aslında Irak'a girerken, Irak'a demokrasi götürürken tırnak içinde birincil söylem neydi? Irak'ta nükleer silah olmasıydı. Öyle değil mi? Yani operasyon nükleer silah olduğu için başlamıştı. Operasyonun sonunda yapılan açıklamada nükleer silah olmadığı açıklandı Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Yani aslına bakacak olursanız bu kadar kolay ve acımasız olmak başka bir şey. Çünkü bununla ilgili ben biraz acımasız bir yorum yapmak istiyorum. Kendi vatandaşını dakikalarca boğazına diziyle bastırarak o kişi nefes alamıyorum derken bunu yapmaya devam eden, yani kendi vatandaşına bunu yapan Irak'takine ne yapmaz? Dünyanın başka bir ülkesindekine ne yapmaz? Çok mu radikal, çok mu sert bir söylem bu? Hayır, maalesef değil. Çünkü en sonda söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. İyi insan olmak çok önemli bir şey. Ve bu iyi insan olmak duygusal, çok toz pembe, çok ütopik bir şey değil. İyi insan olmak belli. Dünyanın hemen hemen her yerinde kriterleri objektif olarak sayılabilir. Neden bahsediyorum? George Floyd'un eşini tanımlarken ne diyormuş, ne demiş röportajında? Diyor ki o günün sonunda çocuklarına ekmek getirmeye çalışan iyi bir insandı diyor. Yani vicdanlı olmak, iyi bir insan olmak, topluma faydalı olmak, en azından zarar vermemeye çalışmak gibi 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 insani değerleri artık çok daha fazla sorgulamalıyız. Evet, bundan önce de polis şiddeti vardı Amerika'da, bundan önce de ırkçılık vardı. Amerikan tarihine baktığımız zaman zaten ırkçılık anlamında çok çok parlak bir mazi veya çok uzun bir geçmiş yok. Ama diğer taraftan daha önemli nokta, yani Amerika'nın iç işleri dışındaki asıl önemli nokta tüm dünyadaki bu Covid-19 pandemik krizinden sonra insan olmanın, Makina olmanın, yapay zeka ile düşünmenin, algoritmayla işlem yapmanın, nesnelerin internetinin içinde şeylerin interneti diye de çevriliyor biliyorsunuz. Internet of Things deniyor. O şeylerden bir tanesi de insan mı olacak? Yoksa biz gerçekten kendimize ait değer yargılarımızı dünyanın dört bir tarafındaki tüm insanlık için, her bir birey için savunacağımız, en başta yaşam hakkı olmak üzere bu hakları nasıl savunacağız? Burası gayet önemli ve bu direkt yönetişimle ilgili, siyasal yönetişimle ilgili, kurumsal yönetişimle ilgili, sürdürülebilir büyüme ve gelişmeyle ilgili tüm dünya için.
Şimdi bir de siz demin bir ifade kullandınız, Amerikan rüyası. Acaba bu rüya tırnak içinde gerçekten de bir rüyadan mı ibaretti? Yani gerçeklik şimdi şimdi mi ortaya çıktı? Amerika'da yaşanan bazı olaylar dünyaya da sirayet edebiliyor ve dünya siyasetine de yön verebiliyor. Hollywood filmlerinden alın tutun da çeşitli medya kuruluşları, çeşitli kanallarla neler empoze edildi? Bunu da bir hatırlamamız gerekiyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri dediğiniz zaman işte bilhassa 80'lerde 90'ları da göz önüne aldığımızda hep şu ifadeyle, şu nitelemeyle bağdaştırılırdı. Dünyanın jandarması. Yani nerede bir sorun var, nerede bir despotluk var, Amerika gider oraya demokrasiyi götürür, çareye bulur, hastalığı bitirir diye bakılırdı. Hatta Erdal Bey şunu da hatırlayacağız. Bugün Amerikan televizyon kanallarında bile askeri, ordusu, güvenlik güçleri sanki böyle bir Hollywood filmi varmışçasına reklamı yapılıyor. İşte deniz piyadelerini görüyoruz. Gelin katılın diye sanki bir film sahnelerini aratmayan bir şekilde reklam filmleri çekiliyor. Ama o ordunun şu anda kendi sokaklarında olduğuna da şahit olduk. Burada bir maket vardı ve o maketin biz arka yüzünü gördük diyebilir miyiz? Yoksa Amerika buradan da yine çok fazla yara almadan çıkacaktır diyebilir miyiz? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bugün ekonomisiyle de hala ve hala dünyanın başı çeken ülkelerden biri. Her ne kadar darbeler alsa da, işte sallantıda olsa da yine bir şekilde yoluna devam etmeyi sürdürüyor. Siz hangi görüşe daha yakınsınız?
Şöyle ki bununla ilgili kesin bir bilgiye, kesin bir yoruma kimsenin sahip olabileceğini zannetmiyorum. Yani o müthiş replik var ya Cem Yılmaz'ın filminde Mazhar Alonson'un söylediği bilemiyorum Altan bilemiyorum. Gerçekten bu o kadar bilinmez bir şey ki, çünkü Amerikan rüyası algımızı yönetiyor olabilir. Algımız yönetiliyorsa da bunun birinci kuralı bizim algımızın yönetildiğinin farkında olmamamızdır.
Yani Amerikan rüyası eğer bir kabussa veya bundan sonra kabus olarak kalacaksa o zaman yepyeni bir dünya ortaya çıkabilir. Ama bunun asıl önemli altında yatan sebep veya altında yatan süreç şu. Eğer stratejik plan yapıyorsanız, hele ki Amerika'ysanız o zaman 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık, 50 yıllık planlarınızın olması gerekiyor ki hep söylenen de budur. Diğer taraftan Hollywood filmlerine baktığımız zaman sizin verdiğiniz mükemmel bir örnek. Hollywood filmlerinden bir tane örnek verecek olursak en yakın pandemik krizdeki virüs filmi, Salgın filmi. Salgın filmi 2011 çekimi, hatırladığım kadarıyla 2011 yılında çekilmiş bir film ve filmin içerisinde bugünle ilgili, pandemik krizle ilgili hemen hemen her şey var. Devletlerin açıklamaları var, alınan tedbirler var, o tedbirlerin nasıl uygulandığı var. Bir sürü günümüzde çekilmiş olsa ancak o kadar çekilebilecek kadar. Yalnız iki şey yok o filmde olup da gerçek hayatta olmayan. Birincisi yağma, yani pandemik krizden dolayı insanların marketleri, süpermarketleri, başka yerleri yağmalıyor olması, dükkanları. İkincisi de sağlık çalışanlarının greve gitmesi. Bu iki unsur o filmde vardı örneğin. Veya birçok diziyi örnek verebiliriz buna benzer. Bu ulusal muhafızlar olayı, Amerikan ordusu olayı, Amerika'da yaşayan arkadaşlarımla görüştüğümde özellikle ne olup ne bittiğini sorduğumda ciddi anlamda bir Trump karşıtlığının olduğu, bundan dolayı isyan edildiği veya bundan dolayı protestoların güçlü olduğu söyleniyor. Kasım'da seçim olması da etkili tabii ki bu noktada vesaire. Ama biraz önce söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin iç dengesi ve iç siyasetinin dışında Amerikan algısının, Amerika Birleşik Devletleri algısının nasıl evrildiği ve evrileceği çok önemli. Yani sizin sorunuza şöyle bir cevap verebilirim. Evet, bilemiyorum ama bunun altında mutlaka B planı, C planı ve D planı olmak zorunda stratejik olarak. O noktada algı yönetimi ve o Amerikan rüyasının daha mı güçlü çıkacağı, yoksa gerçekten Trump çıplak, Amerika'da gerçekten başka. Ama şunu unutmayalım. Ben özellikle şundan rahatsızım. Çift kutuplu, kutuplaşma çok önemli ve dünyada insanları bölen, ırkçılığa neden olan, ırkçılığın sonucu olan, yani hem neden hem sonuç olabiliyor kutuplaşma. Kendi kendini doğuruyor çünkü. Ama ben çift kutuplu dünyaya da çok sıcak bakamıyorum. Ne anlamda? Trump mı Biden mı? Amerika mı Çin mi?
Cumhuriyetçiler mi, demokratlar mı gibi.
Sürekli ölüm mü sıtma mı? Yani sürekli o ikisinden bir tanesini seçmek zorunda değil insanlar günümüz dijital dünyasında. Çünkü artık devletler çok önemli. Evet, konuşuyorduk. Milliyetçilik artacak, mikro milliyetçilik artacak, ırkçılıkla ilgili riskler ortaya çıkacak, gösteriler, provokasyonlar. Ülkemiz için de çok büyük risk bence provokasyonlar. Bunu da ayrıca değinirsek çok iyi olur. Ama Bütün bunlarla birlikte insanların dijital ortamdan katılımlarının sağlanıp yönetimin, yönetişimin çok daha şeffaf, çok daha hesap verebilir, çok daha adil ve çok daha sorumlu olarak yapılabileceği bir dünya hayal değil. Yani Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir gelişme amaçları, sürdürülebilir kalkınma amaçlarına baktığınız zaman zaten oradaki 17 tane amaç bu saydıklarım. Yani bu saydığımız şeyler dünya üzerindeki adaletsizlikler vesaire çözüldüğü anda o 17 madde zaten dünya yaşanılabilir bir hale gelecek. Ama adalet algısı Amerikan vatandaşlarında zedelenirse o zaman her ülkede olduğu gibi o ülkenin hukuk sistemine, o ülkenin devletin kurumsal yapısına olan güven azalabilir. Bu da çok riskli bence Amerika Birleşik Devletleri açısından ve dünya açısından.
Şimdi provokasyonlar demişken bir parantezde onu açalım tabii. Başta ülkemizde olanlar, işte İzmir'de yaşananlar, daha sonra İstanbul'da bir kilisenin haçının kırılması. Bugün Yeni Şafak gazetesi de demiş, manşetten görmüş, aynı tezgah peşindeler diye cami, cemevi, kiliseleri son bir ayda hedef alan saldırılar bize 2006-2007 yıllarında yaşananları hatırlatıyor diye. Bir benzerlik kurulabilir mi? Bu yönde ne yöne doğru amaçlanan bazı olgular var, yapılmaya çalışılan bazı operasyonlar var ya da tırnak içinde böyle soralım.
Benzerlikler mutlaka olabilir. Toplumsal olaylardan bahsediyoruz. Provokasyondan bahsediyoruz belki. Belki tepkilerden bahsediyoruz. Benzerlikler mutlaka vardır ama özellikle şunu belirtmek isterim ki gelecek dönem bunu gösterecek. 2020 krizi, 2020 kriz sonrası, krizi sonrası diye ileride bugünleri tanımlayacak bilim insanları öyle görünüyor. Ve aslında umarım da öyle olur. Yani umarım dünyadaki bu kriz, yani sağlık krizi, ekonomik kriz, şu an yaşanan kutuplaşma umarım en yüksek noktasına çıkmıştır. Aynı tıp alanında olduğu gibi peak noktasına çıktıktan sonra düşüşe geçecek diye umut ediyorduk ya ve öyle oldu Allah'tan. Şimdi bu dünyadaki ekonomik kriz, kutuplaşma, şiddet, insanların birbirine empati kuramaması veya anlayamaması, yani ben merkezli, biz merkezli olması vesaire, olumsuzlar umarım peak noktasına, tepe noktasına çıkar ve düşüşe geçer. Çünkü eğer geçmezse, yani 2020'de şu an yaşadığımız krizden daha büyük bir krizi 2021'de, 2022'de, 2023'te yaşayacak olursak bu çok daha yükselecek demektir. Bu çok önemli bir tehlike olarak karşımıza çıkar. Ben ve öteki, biz ve onlar aslında siyasetin temelinde olan kavramlardan bir tanesi. Ama bunu gerçekten nasıl yorumladığınız önemli. Mesela hem Türkiye örneğinde hem Amerika örneğinde çok ilginç bir nokta var mesela. Evet, Afro-Amerikanların, siyahilerin başına gelen çok üzücü, çok çok üzücü, tanımlanamayacak kadar vahşice bir olayın sonucunda bunlar oldu. Evet, ama Amerika'nın bir önceki başkanı zaten Afro-Amerikandı, zaten siyahiydi. Yani Obama'nın orada var olması, orada seçilmiş olması bile aslında bir işaretti. Bir şeylerin daha olumlu olabileceği anlamında. Ama görüyoruz ki bu insani değerler, iyi insan olmak, bunun üzerinden dünyada kendi devletlerinin çıkarlarını korumak zor ve daha da zorlaşacak gibi görünüyor maalesef.
Erdal Bey, son olarak şunu da soracağım. Bütün bu olayları alt alta topladığımızda biz kendimize dönük de bazı çıkarabileceğimiz dersler de vardır, öyle değil mi? Biz Amerika'da yaşananları hem Türkiye olarak hem de dünyanın diğer ülkeleri olarak bir değişimi başlatabilir mi? Alacağımız dersler neler olmalı ve nasıl değerlendirmeliyiz? Bize yansıması ne olur?
Şimdi aslında dediğim gibi paradigmanın değiştiğinin farkında olmamız gerekiyor. Yani bunu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her vatandaş olarak hangi görevde, hangi noktada, hangi yaşta, hangi demografik yapıda olursa olsun herkesin paradigmanın değiştiğini ve artık gerçekten bu yaşadıklarımızın işte Amerikan filmlerindeki gibi veya Amerikan askerlerinin New York'un merkezinde, sokaklarında, Beyaz Saray'ın önünde, işte Washington'ın sınırlarında Amerikan ordusunun gelip konuşlanması gibi örnekleri görüyor olmamız paradigmanın değiştiğinin çok basit, çok küçük göstergeleri. Kripto para, blockchain teknolojisi, dijitalleşmenin diğer unsurları, yapay zeka, robot teknolojisi, üretim tüketim ilişkileri, bunların hepsi değişiyor ve çok hızlı değişiyor ve değişmeye devam edecek. Bunu bilmemiz ve buna göre düşünmemiz gerekiyor. Ama bizim Anadolu ve Balkanlarımızın çok güçlü bir kültürü var. Bizim kültürel altyapımız hem o provokasyonları, olabilecek provokasyonları engellemek için çok önemli bir güç. İyi insan olmak kavramı, vicdan sahibi olmak, ahlak, estetik algısına farkındalığa sahip olmak, iyi insanlar yetiştirebilecek modelleri, eğitim modellerini, adalet algısını, hukuk sistemini, sağlık sistemini kurabilmek, tırnak içinde geriye dönecek bakacak olursak Amerika'nın sağlık sistemi burada ne kadar kötüydü, o da dipnot. O da çok önemli çünkü. Özgürlükler ve barışın ve emeğin gerçekten yüce değerler olduğu ve savunulması, hangi ideolojiden olursa olsun herkesin savunması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü hep dediğimiz gibi ideolojik olarak çok uçlarda olan insanlar bile artık çıkıp emek çok önemliymiş, işte Nazım Hikmet'in şu şiiri şu kadar güzelmiş falan demeye başlıyorlar. Bu çok sevindirici, bu çok güzel. Çünkü ortak değerlerimiz bunlar bizim. Kültürümüze sahip çıkmalıyız. O ekin dediğimiz şeyi, kültürümüzü ekmeliyiz, tohumlarımızı yetiştirmeliyiz ve büyüyen o gençlik, yeni nesil, çünkü 20 yaşın altındakiler bizim gibi değiller ve olmayacaklar. Çok güçlü bir Türkiye'yi yaratmak, oluşturmak, çalışmak zorundalar ve iki noktaya daha kapatmadan, sözlerime son vermeden değinmek isterim mutlaka. Bir tanesi tabii ki senizme değinmeden olmaz. Biraz önce bahsetmiştim. Ben ve öteki, biz ve onlar kutuplaşmadan öte uzun vadede, bu 20 yıl olabilir, 30 yıl olabilir, 50 yıl olabilir ama bilemiyorum, ama bendeki sen, yani senizm çok daha fazla öne çıkmalı diye düşünüyorum. Detaylarını başka bir gün konuşuruz ama en önemli güçlü tarafımıza gelecek olursak çok net olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği değerler, ülke. Bunu popülizm, bunu siyaset, bunu ideolojik bir şey olarak söylemiyorum. Çünkü Atatürk siyaset üstü, Atatürk ideoloji üstü ve bizim tüm 1923'ten 38'e kadar yapılan bütün icraatları, kurulan bütün kurumları listeleyip bir çetele tutacak şekilde checklist oluşturup onların hepsini 2020'nin dijital dünyasında tekrar baştan yapmamız gerekiyor. Atatürk'ün yaptıklarını yeniden daha güçlü yapmamız gerekiyor. Önemli bir notla bitirmek istiyorum. Türk öğün çalış güven sözü. Oradaki ikinci sözcük övün diye anlaşılır. Yani kendinle övün. Oradaki sözcük Türk öğün çalış güvendir. Öğün, ö demek akıl us demektir. Yani Türk üretecek, Türk aklını kullanacak, Türk çalışacak ve Türk güven sahibi olacak. Ve buradaki Türk ırkçılık tanımıyla yapılan bir Türk değil. Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene sözüyle yapılan bir tanım. İyi ki Atatürk var, ne mutlu Türk'üm diyene.
Harika sonlandırdınız sözlerinizi. Çok teşekkür ederiz katkılarınız için. Sağ olun Erdal Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Saygılar.